Herkese günaydın. Bugün haftanın son günündeyiz, son egzersiz günümüz. Bugün kol çalışacağız. Yine bana Pilates eğitmenimiz Banu Erdoğan eşlik edecek ve Necla Bulut eşlik edecek. Tabii benim ismimi artık öğrenmişsinizdir. Ben Pilates eğitmeni Aydan Erişmiş. Bugün kol çalışacağız. Eğer dumbbell'larınız varsa dumbbell'larınızı alın. Yoksa dün de hatırlattığım gibi su şişelerinden faydalanabilirsiniz. Önce dumbbell'ları bir kenara bırakalım. Kollarımızı biraz ısındıracağız. Ayaktayız. Bacaklar yine kalça genişliğinde açık, vücut dengesini korumak için. Kollar önde, omuz hizasında. Nefes alırken yanları açıp, nefes verirken ortada buluşturuyoruz. Evet, son 5. Geride nefes al, önde nefes ver. Son 3, 2 ve son kez yap, yanda bekle. Yavaşça ortaya gel. Şimdi çaprazda. Burada vücut sabit, vücut dönmesin kolla birlikte. Bu yok. Vücut sabit. Sadece kollar çaprazda. Yine açarken nefes al, kapatırken nefes ver. Son 5, 4, 3, 2 ve son kez yap. Yavaşça bırak. Omuzlarını geriye doğru çevir. Kolları çalıştırırken boyun kaslarımız da çalışacak aynı anda. Omuzlar da çalışacak. O yüzden önce bir boynu ısındıralım. Omuzlar geride, boyun önde, yarım daire. Çok eğmeden boynu, hafif çeneyi boyuna bastırarak geride ve yanlarda. Evet, bırakalım. Şimdi dumbbelllarımızı alıyoruz.
Hazır mıyız? Kollar yanda, yine bacaklar kalça genişliğinde açık. Kolları yana aç ve tekrar kalçaya yaklaş. Nefes al yukarı doğru, aşağıya doğru nefes ver. Son 5, 4, 3, 2 ve son kez yap. Yukarıda bekle. Burada yavaşça geriye doğru çevir. Evet. Bekle. Öne doğru. Yavaşça bırak. Tekrar omuzlar geride. Sırtı rahatlatalım. Şimdi kollar önde. Tek tek aşağıya doğru indir. Tekrar yukarı kaldır. Son 5. Yine iki kolu bir olarak sayıyoruz. Son 3, 2 ve son kez yap. Yavaşça bırak. Tekrar omuzlarını geriye doğru çevir. Dirsekler vücuda değsin ve avuç içleri karşıyı göstersin. Tek tek dumbbell'ı omuzlarına yaklaştır ve tekrar yana doğru aç. Evet, burada tam açılsın dirsekler. Omzuna yaklaştır ve aşağıda. Son 5, 4, 3, 2 ve son kez yap. Yavaşça bırak. Omuzlarını çevir, rahatlasın tekrar omuzlar. Yine boynunuzda bir ağrı oluşmuş olabilir. Boyun kasları güçsüz olduğu için ağrılar oluşuyor. Ama hareketleri tekrar ettikçe güçlenecek ve ağrılarımız azalacak. Sırt ağrıları, boyun ağrıları azalacak. Şimdi kollar yanda, dirsekler bükülü. Evet, dirsekler aşağıda değil ya da çok yukarıda değil, yanlarda. Dirseklerini önde kapat ve aç. Kapatırken nefes ver, açarken nefes al. Burundan nefes alıp vermeye çalış. Son 5, 4, 3, 2 ve son kez yap. Önde bekle. Yavaşça yana. Omuzlar geride tekrar.
Nefes al, kollarını yukarı kaldır. Dumbbell'ları birleştir burada. Avuçları birbirini gösterecek şekilde. Dirsekten bük kollarını geriye doğru ve tekrar yukarı. Nefes verirken dirsekler bükülü, nefes alırken yukarı. Evet, yandan bakıldığında vücut kalça dışarı çıkacak bu harekette kollar yukarı kalktığı için. Kolları yukarı kaldırdığımızda bel boşluğu oluşuyor ve bütün yük belde oluyor. O yüzden kalçanızı sıkın içeriye doğru ve göbeğinizi içeriye çekin. Kollar düz, sıkı bir vücut. Geride ve yukarı. Son 5, 4, 3, 2 ve son kez yap. Yavaşça bırak. Rahatlat kollarını, omuzlarını. Evet, dumbbell'ları bırakabilirsin. Kollar rahat. Bir kolu diğer kola yaklaştırarak çekiyoruz kendimize doğru. Burada vücut dönmesin yine. Kolu esnetiyoruz. Omuz başı esneyecek. Çekebildiğimiz kadar çekelim. Ortada diğer kol. Yine vücut sabit, dönmesin vücut. Ortada ters kol geride. Dirsekten tutup çekiyoruz. Burada avuç içi sırtın ortasına değsin. Ve yavaşça bırak. Omuzlarını geriye doğru çevir. Geride beklet. Boyun önde.
If you look within.
Geride. Yanda. Ve diğer taraf. Evet, bugün kol kaslarını çalıştırdık. Nasıl geçti? <laughs> Bayağı hissettik kol kaslarını yine. Evet, bu haftalık egzersizimizin de sonuna geldik. Umarım daha çok hissetmeye başlamışsınızdır kaslarınızı. Haftaya devam edeceğiz. İyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere.
Just believe.